Yapma görevi <laughs> düştü gibi ama sizin programınıza ya da bizim durumumuza göre belki Ramazan içerisinde yine bir birlikte program yapabiliriz.
İnşallah. İnşallah. Evet.
Ramazan'dan sonra da olur.
İnşallah diyelim.
İnşallah.
on iki ayda Allah'ın ayı her
Burada
Evet, çok doğru
zaman yapabilir.
aslında e, reçeteden bahsetmiş izleyicimiz.
söylüyorsunuz.
Aslında biz reçeteyi e, programın başından beri Caner Hocam'la ben de veriyoruz. Yani reçete Kur'an-ı Kerim.
Hı hı.
Bakın ben dedim insanlığın kurtuluşu Kur'an-ı Kerim'de.
Hı hı.
Yani inançsız insanlar için de aslında reçete bu.
Hı hı.
Yani din adına uydurulmuş e, veya din adına insani yorumlarla karıştırılmış her türlü e, inancın veya işte ne diyelim e, iddianın ötesinde bizzat ilahi kelam olan doğrudan e, Allah'ın o ilahi pınarından fışkırarak insanlara hidayete ulaştırmak üzere bize sunulmuş Kur'an-ı Kerim var önümüzde.
Hı hı. Hı hı.
Yani kitabı açıp okumak lazım. Yani biz kitabı okumuyoruz.
Hı hı.
Kitabı okumadığımız gibi acaba reçetemiz nerede, kılavuzumuz nerede diye e, soruyoruz.
Bir yan maddeler diyeyim. Şimdi Emre'nin söylediği şey bence en temel, en temel şey, ortak fikrimiz.
Hızlıca. Hı hı.
Yani Kur'an'la zihnimizi, psikolojimizi, hepsimizi Kur'an'la inşa etmek en temel özellik. Fakat Müslümanların ilerleyip başkalarına e, kabul edeceği bir din şeklinde İslam'ı sunmamız için bence birkaç maddeye dikkat etmemiz lazım. Birincisi bunlardan bence Kur'an'la zihnleri inşa etmeden sonra bir, o maddeler üstü temel madde olarak onu alıyorum. Bunun dışında birinci madde bence mutlaka ve mutlaka Müslümanlardaki eğitim seviyesini arttırmamız, kaliteli, iyi eğitimi Müslüman devletlerde oluşturmamız lazım.
Hı.
İki, Müslümanlar sanata çok uzak kaldılar. Ne yazık ki. Bununla ilgili belli bazı uydurma izahların da bununla etkisi var. Müslümanlar sanatın her alanında, balede, opera dahil, resim, ebru sanatı, e, müzik özellikle. Hele hele özellikle medyadaki diziler yapma, onlar da bir sanat dalı, filmler yapma gibi sanat dalları, tiyatro e, gibi bütün dallarda Müslümanların çok iyi olması lazım.
Hı hı.
Çünkü sizin mesajınızı anlatmanızda sanat çok iyi, etkili. Bir karikatürle anlatacaklarınız bazen bir saat anlatmaktan daha etkili oluyor. O yüzden Müslümanların sanatta ilerlemesi olmazsa olmaz şeylerden biri. Üç, etkin bir şekilde Müslümanların medyayı kullanması lazım. Yani küreselleşmede birçok etki, olumlu veya olumsuz etki medya ile oluyor. Artık ben medyayı kullanmayacağım, sırf medya eleştirisinden kurtulmamız lazım. Günümüzde bizim küreselleşmeden <coughs> kaçışımız yok. O zaman bizim etkin bir şekilde medyayı kullanmamız dışında bence bir alternatifimiz yok. Dört, Müslümanların maddi gücü de elde etmesi her şeye rağmen çok önemli. Bu sırf kendi köşeye dönmeleri için değil. Ama İslam için olumlu kullanmak için maddi gücü de elde etmeleri önemli. Ondan sonra başka bir madde olarak özenilecek kültür oluşturmamız lazım. Ki bu demin saydığım, yani sanatın içinde olması, etkin medya kullanımı da aslında özenilecek kültürün alt maddedir. Ama genel olarak Müslümanların özenilecek bir kültür oluşturmaları da önemli. Ve diğer taraftan marketing yapmamızda, yani İslam'ın marketingini diğer insanlara taşırken e, çok önemli.
Son cümle. Ha, evet.
İyi bir şekilde İslam'ı sunmak, iyi bir şekilde marketingi İslam'ı başka insanlara sunarken marketingini yapmamız çok önemli. Emre'nin dediği gibi İslam aleyhinde bazıları marketing, işte hacı hocalar sahtekardır gibi söylemlerle yaptılar.
Evet. Aksine çevirmek gerekiyor onu, evet.
Batı'da mesela Müslümanlık asmadır, kesmedir şeklinde böyle yanlış marketing şeyleri de var. İyi bir şekilde İslam'ın o güler yüzünü, sevgi dolu yüzünü ve mantıklı, rasyonel yapısını hepsini beraber, yani hem akla hem gönüle çok iyi bir şekilde İslam'ın hitap ettiğini insanlara anlatmamız zaten İslam'ın iyi bir şekilde marketingi olacaktır. Yani bütün bunları bir arada yaparsak geniş kitlelere de İslam'ı en güzel şekilde anlatırız.
Çok güzel özetledi ee, Caner Bey. Emre Bey, bu soruyu size sormaya vakit kalmadı esasında.
Evet.
Size bir dakika versem çok çok özür dileyerek programın son mesajlarını da sizden almış olalım. Reji beni uyarıyor süremizin dolduğuna dair.
Evet. Yani e, ben şunu söyleyeceğim. Bugün e, biliyorsunuz yani işte e, Müslümanlık hızla yayılıyor, sayısı artıyor. İşte pek çok Müslüman ülke var. E, ama Müslüman dünyada çok ciddi bir kaos var.
Evet.
E, genelde savaşların, e, sefaletin olduğu topluluklar, geri kalan topluluklar son yüzyıllarda ne yazık ki Müslümanlar.
İç çekişmelerin olduğu.
Bunun en büyük sebebi e, Müslümanların Kur'an-ı Kerim'den uzaklaşmış olmaları, hayatlarının merkezinden Allah'ı ve Kur'an'ı uzaklaştırmış olmaları, yaptıkları ibadetleri içselleştirmeyerek yapmaları ve bir manada e, artık bir uyanışa, bir harekete geçmeleri ve e, Kur'an'a yönelmeleri, reçete bu. Yani bunu söyleyerek programı toparlayalım, tamamlayalım diyelim.
Caner Bey'in kitaplarından bahsetmiştik. İnsanlar uyurlar, ölünce uyanırlar. Modern bilim, Tanrı var. Kur'an-ı Kerim'deki temel emir ve yasaklar. Duanız olmasa ne öneminiz var? Sizin kitaplarınız Eylül-Ekim'de yenisi geliyor.
Evet. Çok kısa bir şey söyleyeyim. Ee, onu hatırlatmış olalım izleyicilere.
İsmini de alalım kitabın.
Caner Hocam'ın da benim de bütün kitaplarımızı, e, Caner Hocam'ın kitaplarını caner taslaman nokta com'dan P D F'lerini ücretsiz olarak indirme imkanı da var.
Evet.
Benim kitaplarım da emre dorman nokta com'dan yine ücretsiz olarak indirme ve okuma imkanı var. Biz bunu da sunuyoruz, e, okuyucularımıza.
Yeni kitabın adı neydi?
E, dini konularda kendini kandırma yolları. İnşallah onu da en kısa zamanda.
Pekala.